Selamlar arkadaşlar. Bugün size haftada en az bir kez gördüğüm arkamdaki kodları açıklayacağım. Öncelikle birisinin yeni başlayanlar için, diğeri ileri seviye yazılımcılar için söyleniyor. Yani yazdığı söyleniyor. Öncelikle ikisinin de amacı aynı. İkisi de tek mi çift mi bir sayının bunu belirliyor. Ve e, ikisinin de sonucu aynı çıkıyor tabii ki de. Ama farklılık biri dört satırda yapıyor, biri tek satırda yapıyor. Biz bu kullanıma, yani aşağıdaki kullanıma Pythonic e, kullanım diyoruz. Daha temiz, daha sade ve tek satırda yazılması. Bu yeni öğren öğrenenler için biraz karışık geliyor. Ama ilerleyen seviyelerde, büyük büyük projelerde yer aldığımızda aşağıdaki yazılımı tercih ediyoruz. Çünkü daha kolay, okuması kolay ve daha hızlı hata tespiti yapmamızı sağlıyor. Aynı zamanda bu Pythonic felsefesinde gözükmemizi sağlıyor. Bence yeni başlayanlar için ilk dinde mantığı öğrenip biraz daha ilerledikçe aşağıdakini kullanmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda